Oy, oy. Duvarlarda konuşmuyor, dertlerimi bölüşmüyor, zalim kullar da gülüşüyor. Ay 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 ay.
Ay ay.
Ay nerede bu kadar insan?
Aha bir kişi geldi.
Çok geldi.
Bir kişi geldi.
<laughs>
O da kaçmış zaten, şu an gözükmüyor. <laughs>
Oo, biz boşuna uğraşıyoruz biliyorsun değil mi?
Bak şu an bir öpücüğe insanları topladım bile. Beğeniler göndermeye başladılar bile. Adamda ne nefes var ya.
Şarjım yeter be.
Adamın nefese bak be.
Dur la, Allah bu emri vermesin, yemin ediyorum. Aynadan beter lan bu. Ne ciğer varmış anne.
Annen arıyor galiba.
Ay.
Of.
Hadi gideceğiz şimdi. <laughs> Ulan ne ciğer varmış adamdan, ne öptü be.
Eşarı bana. Eşarı.
Kör noktadayım.
Oradan nasıl gözükmüyor kanki?
Nasıl gözükmüyor?
<laughs> Kör noktadayım.
Eee, bu tarafa bakayım.
Hadi bakayım. Bak, bak.
<laughs> Kör noktadayım.
Tamam yürü ortaya.
Aa!
Zafer'i aynanın karşısına atacağız inşallah.
Hayır abi dur valla.
Tamam.
Hiç gerek yok.
Bana bak, ayağa kalk.
Bak hayır, hayır.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Hiç gerek yok.
Gözlerime bak.
Hayır hayır, gözlerine de bak.
Gözlerime bak. Gözlerime bak.
Ya, abi dur vallahi.
Tamam. Tamam. Duruyorum.
Bak dur bak.
Duruyorum.
Hayır hayır dön.
Tamam.
Dönme, hiç gerek yok.
Gözünü açmana gerek yok. Gözünü hiç açma.
Bak.
Gözünü açmana gerek yok.
Aa. Sen abi ne yapıyorsun arkamda lan?
<laughs> Tamam, yanını.
<laughs> Ne yapıyorsun arkamda?
Biraz ses.
Tamam, sessiz. Bir tane sonra gidiyoruz. Bir gözünü aç bir. Bir gözünü aç.
Açayım mı?
Aç bir kere. Sakin. Herhalde 10 saniye. Sakin. Rekor gidiyor. Rekor gidiyor. Tamam tamam yeter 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 yeter. Rekor tamam <laughs> yeter, sakin. Rekor geldi tamam. Tamam. Zafer bugün rekorunu kırdı.
Oo. Serdar diyor ki B8 çalıştı.
<laughs> Çık orada masayı koyacağım yerine.